Annelik estetiği nedir? Buyurun.
Evet, Çağla Hanım, şimdi anne olmak her kadının isteyebileceği en eşsiz duygulardan bir tanesi. Her kadın hem anne olmayı ister ya da pek çok kadın. Buna ek olarak da annelik sonrasında emzirme döneminde normal eski fit vücuduna tekrar geri dönmek ister.
Evet.
Fakat bu her zaman mümkün olmayabiliyor. Bazen alınan kilolar ve sonrasında uygun diyet uygulanmamayla, emzirme süresiyle ve hormonal değişikliklerle beraber annelerimiz her zaman eski formuna dönemeyebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bir takım deformasyonlar olabiliyor.
Dönemeyebiliyor, doğru. Hı hı.
Hiçbir kadın da bu sonuçları kalıcı olarak kabul edip aynada kendisini beğenmediği evreye gelmek, buna alışmak zorunda değil. İşte bu devrede annelik estetiği devreye giriyor bu noktada.
Annelik estetiği.
Annelik estetiği aslında bir tür ameliyatlar bütünü. Sarkık bir göğüs, çıkık bir karın, olmaması gereken yerlerde fazla yağ toplanmaları, bunların hepsine müdahale ettiğimiz
Onu soracaktım. En çok hangi vücudun en çok hangi bölgesi etkileniyor? Yani tabii ilk aklınıza göbek geliyor mutlaka tabii.
tabii elbette ki karın estetiği, karın germe estetiği, bunu takiben meme estetiği, meme küçültme, meme büyütme, meme dikleştirme ameliyatları hastaya göre planlanabilir. Bunun dışında ek olarak liposuction bel ve karın bölgesinde gerekiyorsa uyluk iç yüzlerinde, bacakta, hatta diğer ufak tefek müdahaleler yine kola liposuction, kol germe hastanın tamamen deformasyon derecesine göre planlanabilir.
Annelik estetiği için uygun hasta grubu kimlerdir diye sorayım.
Uygun hasta grubu gebelik ve emzirme sonrasında yaptığı tüm müdahaleler kendince diyet ve spora rağmen bu deformasyonlara engel olamayan hasta grubu diyebiliriz. Bizim için en uygun hasta grubu kalıcı deformasyonları olan hasta grubu oluyor.
Peki sadece bu problemler anne olduktan sonraki kadınlarda mı görülüyor?
Değil. Aslında bu bahsettiğimiz cerrahiler her kadına her insana uygulanabilecek cerrahiler.
Değil, değil mi?
Bunlardaki bu artışın sebebi aslında zayıflama cerrahilerinin artmasının sebebi. Zayıflama cerrahileri arttı.
Ha, doğru.
Mesela bariyatrik cerrahi dediğimiz tüp mide ameliyatı sonrası hızlı kilo verme veya uygunsuz diyet, A diyeti, B diyeti gibi aşırı kas kaybı ve kasların kullanılmadığı sporsuz diyetlerle hızlı ve gereğinden fazla kilo verilmesi sonucu yine bu ameliyatlara ihtiyaç duyabiliyor insanlarımız.
Annelik estetiğinde en çok hangi operasyonlara ihtiyaç duyuluyor?
En çok tabii ki karın germe operasyonu ve takiben meme cerrahisi.
Karın germe.
Burada tabii memeyi birazcık açmak gerekiyor. Meme cerrahisinde hastanın durumuna göre karar veriyoruz. Öncelikle eğer emzirme sonrası hastanın yeterli meme dokusu kalmadıysa ve memesi aşırı miktarda sarktıysa eski yerine toparlayarak dikleştirmek için
Sarktıysa tabii. Protez kullanıyorsunuz herhalde.
protez kullanıyoruz ama ne gibi durumlarda? Eğer yeterli meme durumu yok, meme dokusu yoksa, toparlasak da bizim elimizde yine küçük bir meme olacaksa, dik ama küçük bir meme olacaksa, hasta istemiyorsa, daha büyük istiyorsa o zaman meme protezi devreye giriyor.
Dokusu yoksa, küçük istemiyorsa, daha büyük istiyorsa.
Hastanın yeterli dokusu varsa, sadece sarkması varsa o zaman toparlayarak meme başını eski yerine getiriyoruz. Burada proteze ihtiyacı yok. Hastanın kendi dokusuyla, otolog durumuyla yeniden bir meme inşa etmiş oluyoruz. Veya tam tersi emzirmeyi takiben memeler çok büyüdüyse, süt kanallarının genişlemesiyle emzirme bittiği halde bu küçülme gerçekleşmediyse, Fiziksel aktiviteleri etkiliyorsa, omuz ve sırt ağrısı yapıyorsa, keza kıyafet seçiminde hastamız zorlanıyorsa bu sefer de meme küçültmeye geçiyoruz.
Meme küçültmeye geçiyorsunuz. Peki hasta isterse aynı anda kaç operasyonu birden yapabiliyorsunuz?
Burada hastanın deformasyonunun derecesi bizim için önemli. Aslında süreyi fazla da uzatmamak gerek. Sonuçta bu yaptığımız ameliyatlar acil ya da şart olan zaruri cerrahiler değil. Hastanın isteğine binaen her ne kadar fonksiyonel etkileri olsa da estetik kabul edebileceğimiz müdahaleler. Dolayısıyla bizim için sınırları fazla da zorlamanın gereği yok. Sonuçta hastamız bir narkoz, bir anestezi alıyor. Dolayısıyla 6-7 saate geçeceğini düşündüğümüz operasyonları biz bölmeyi tercih ediyoruz. İki seans halinde, iki operasyon halinde yapmayı tercih ediyoruz.
Onların bir iyileşme süreci vesairesi de var falan.
Tabii mesela önce üst vücudu hallediyoruz. Göğüs, belki etkilenen kollar. Bir sonraki cerrahisinde 3 ay sonra, 6 ay sonra hastamız ne zaman planlamak isterse bu sefer de karın germe veya liposuction, belki bacaklara liposuction iki seans halinde uygulamayı tercih ediyoruz.
Alt bölge. Bir anne mesela doğumdan ne kadar sonra bu tür ameliyatları olabilir? Yani tabii emzirme dönemini de katarak konuşalım.
Emziren annede emzirme bittikten sonra en az 6 ay, mümkünse 1 yıl beklemekte fayda var.
Neden?
Çünkü emzirme ile beraber genişleyen süt kanallarının tekrar eski haline dönmesi lazım.
Bir onun halini görmek lazım.
Zaten bu eski haline dönerken bu süt kanalları boşaldıkça meme boşalıyor. Yani aslında sonuç ve sebep aynı. Hastayı bize getiren şey de zaten bu süt kanallarının boşalıp memenin çökmesi, aşağı doğru sarkması oluyor. O yüzden 6 ay 1 yıl beklemekte fayda var. Bu hastanın gerçekten bu ameliyata ihtiyacı olup olmayacağından emin olmak için.
Doğru. Daha çok hangi yaş grubu bu operasyonları tercih ediyor?
Daha çok hangi yaş grubu? Şimdi günümüzde artık kadınların iş hayatına daha çok aktif olarak görev alması ve kariyer planlamasına çocuğu biraz daha geriye atmasıyla yaş yükseldi diyebiliriz. Artık bir üniversite yaşamı, onu takiben başarılı bir kariyerde çocuk planlaması genelde en sona bırakılabiliyor. 30-40 yaşına kadar anne olma yaşı ilerledi diyebiliriz. Dolayısıyla bazen bize başvuran hastalarda daha çocuk sahibi olmadan bile bu deformasyonları görüyoruz bu yaşlarda.
Olabiliyor bazen, evet.
Dolayısıyla daha gebe kalmadan bile şişkin bir karın, işte deforme bir karın, yağ fazlalıkları ve sarkık bir memeye müdahale edebiliyoruz. Ama annelik estetiği aslına bakarsanız en uygun birden çok doğum yapan hastalar için daha çok tercih edilebilir. Yani ilk çocuk değil ama iki ve üçüncü çocuğu takiben aile planlamasında çocuk yapmayı bırakmak, çocuk planlamasını bitirdiğinde hasta bize başvurduğunda hani son bir final toparlama gözüyle bakabiliriz. O zaman daha etkili olabiliyor diyebiliriz.
Peki kimlere uygulayamıyorsunuz? Mesela çok aşırı kilolu olan birindeki önce kilo vermesini istediğinizde oluyor mu?
Elbette zaten çok aşırı bir kilolu hasta cerrahi açısından da uygun değildir. Anestezi açısından da uygun değildir.
Evet.
Zaten bizim bu yaptığımız ameliyatlar Çağla Hanım aslında birazcık kilo vermiş. Fakat bu kiloyu uygunsuz bir şekilde, uygunsuz bir miktarda verdiği için sarkması olan hastalar için.
Ha. Böyle biraz orantısız olmuş, biraz sarkmaları olmuş kişilerde diyebiliriz.
Evet. Evet. Bir de her zaman hastaya bir süre tanıyoruz. Hani hasta bu süre içerisinde belki de uygun bir spor diyetle belki de deformasyon miktarını bir kısım arttırabilecek, belki ameliyatı bir tık öteleyebilecek veya belki iptal etmesine sebep olacak.
Ha. Evet, siz o anlamda da yönlendiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki ameliyat sonrası iyileşme dönemine gelelim.
Nelere dikkat etmek gerekir?
Biz cerrahlar olarak biz hastaları çok fazla hareketsiz tutmayı sevmiyoruz.
Hastalarınızdan neler bekliyorsunuz?
Olabildiğince burada tabii şunu konuşmak lazım. Ev yaşamına, takiben sokağa çıkma iş yaşamına ne kadar çabuk hastayı döndürebiliriz. Dolayısıyla mümkünse bizim istediğimiz aynı gece hastanın yürütülmesi, 1-2 gün içerisinde eve taburcu edilmesi, bir hafta içerisinde sokağa çıkabilmesi, 2-2,5 hafta içerisinde de iş hayatına dönebilmesi.
Biz sizin...
Bizim için önemli olan bu.
Evet. Peki ağrılı, sıkıntılı bir dönem midir?
Sonuçta cerrahi tabii ki ağrılı olacak ama hiçbir hani böyle hayattan bezdirecek kadar ağrılı ameliyatlar değil. Hele meme için kesinlikle böyle bir şey söylemek söz konusu değil. Ama karın germe ameliyatlarında biz karından fazla yağ ve cilt dokusuyla beraber
Şimdi de anne sezaryen olduysa mesela zaten çok tanıdık bir acıdır.
çok çok uygun tabii ki. Aynı sezaryandan aynı izden girerek yeni bir iz oluşturmadan yine iç çamaşırın içinde kalacak şekilde tekrardan karın germeyi gerçekleştiriyoruz.
Ha, güzel.
Ama karın germede eş zamanlı olarak karın ön duvarını ve karın kaslarını tekrar sıkılaştırdığımız için bir tık daha memeye göre ağrılı oluyor diyebiliriz.
Ha, karın kasları memeye göre.
Ama ağrı kesicilerle tamamen kontrol edilebilir ağrı.